Evet can dostlarım, şöyle görüyorsunuz. Havucum, patatesim, sarımsağım, soğanım bir güzel kavruluyor. Çorbamı koyacağım. Ondan sonra Ömer'imi uyutmaya gideceğim. Ömer uykusuz. Şöyle güzel de bir koku geldi ki. Evet can dostlarım, Kaan'ım, annem, babam gelmişler. Ondan sonra biz de Hasan, Yüksel dokunma annem. Hasan nereden geldi ki?
Bilmiyorum.
Biz de Hasan'la beraber ahıra gittik. İneklerimizi sağdık. Ben yemeklerimi fırına sürdüm. Öyle gitmiştim. Ben gelene kadar pişmiş. Ömer'imi de uyutmuştum. O da uyanmış, biraz ağlamış. Kaan'ım şu suyumuzu oradan alır mı ablacığım bir? İzleyicilerimize de bir selam ver bebeğim. Seni çok seviyorlar izleyicilerimiz.
Merhaba abilerim, ablalarım. Ablamın kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Kaan'ımı da çok seviyorsunuz can dostlar.
Bunu nereye koyayım?
Allah razı olsun hepinizden. Yükseleyim yapma annem.
Ben de onları çok seviyorum.
Gel bir selam ver izleyicilerimize.
Abla, ben de onları çok seviyorum.
Değil mi?
Ne yapıyorsun Yusuf?
Sevgimiz karşılıklıymış can dostlar, görüyorsunuz. Şimdi ben salata yapıyorum. Biliyorsunuz anneciğim sen onu hiç mi düşüreceksin? Dur bebeğim. Fırınımıza yemek sürmüştüm biliyorsunuz. Mercimek çorbası yapmıştım. Bir de şimdi mantı suyu koydum. Babam mantıyı çok sever. İyice az bir mantı yapayım. Yüksel babam da sever. İbo babam da sever. İkisi de mantıcı.
Mantıcı.
O yüzden iyi bir de mantı yapayım. Normalde geçenlerde BİM'de şey almıştım. Etli mantı. Şöyle oluyor ya. Onu da babamın seveceğini düşünmedim.
Onu ben de sevmiyorum.
He, babam sevmez.
İçinde kıyma oluyor ne?
Evet ablam.
Onu bir yaptılardı bizimkiler de. Hiç güzel olmuyor.
He, babam da sevmez öyle şeyler. O yüzden normal mantı getirdim. Kendimizin yazın kestiğimiz mantımızdan getirdim. Kaan'ım göster sepetimizi aşkım.
Şöyle.
Bu süzeyimizi de getirdim. Biraz da süzdüm. Oraya yapma ablam, belki un dökülür. Bunu iyi süzmediğiniz zaman can dostlar taşıyor. Ununu iyi süzmeniz gerekiyor. Yani benim mantım evde yaptım da taştı gibicesinden bir cümleniz varsa eğer bir sorunuz, ben açıklık getiririm size.
Yüksüş düşürecek.
Anneciğim yapma balım. Yapma çiçeğim.
Abla su kaynıyor.
Kaynıyor mu ablam? Tamam. Maydanoz doğradım. Dün öyle bir salata yaptık. Derman ablam gel.
Lan dur.
Dün bizde misafirdi biliyorsunuz. Şunun içinde de marulumuz neyim var. Yıkayacağım. O yüzden masaya götüreyim.
Dur paşa.
Dur ellerimi yıkayayım bir.
Diğer ayağıma sarıl, diğerine sarıl. Şuna sarıl.
Şuradaki karsambaları da bir indiriyorum, kaldırıyorum.
Şuna sarıl.
Yüksel ablacığım bir oradan.
Çekil.
Yükseleyim annem.
Çekilemiyorum.
Bir rahat bırak aşkım dayını. Yükselim özlemiş dayısını, sabah belli söyler.
Ana.
Kaan dayım gelsin, Kaan dayım gelsin.
Yüksüş gel buraya. Sarıl ayağıma. Düşüp etme. Gel.
Kaan aşığı benim çocuğum.
Buna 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 diğerine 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 buna.
Şöyle tuz atalım biraz. Suyumuz kaynadı. Şöyle bir de tuz attık mı? Yükselciğim, anneciğim. Yüksel vallahi kızacağım anne.
Burayı sen şey. Bu kadar çok olmuyor mu abla?
Bilmiyorum ablam. Ben zaten hiçbir zaman az bir yemek yaptığımı hatırlamıyorum. <laughs> Az adamsa da çok adamsa da hep bol seviyorum.
Bizim annem bir şunu şöyle tam ağzını şöyle konuşamadım. Şöyle tam dolduruyorlar üstünü hiç taşırma onu.
He.
Şu kocaman porselen tabakla oluyor hem de taşıyor.
Ama sizin evde tek bir babam yiyor ya ablacığım.
Bitiyor ama. Biz de seviyoruz.
He, az ama. Öyle mi?
Ne?
Seviyor musunuz siz de?
He, biz de yiyoruz.
İyi, şimdi beraber yerik o zaman. Şöyle bir de marul yıkayayım.
Senin yaptığın bundan 2-3 tane.
Marulumuzu dün yıkayacaktım. Buraya geldim. Ondan sonra Hasangil ahıra çağırınca geri gittim. Benim iş bitmiyor maalesef.
Patlayıcı ceviz buldum.
Tamam paşam kır dayı.
Hadi Kaan'ım, Yükselim'le evde oynayın aşkım. Ben videomu azıcık daha çekeyim. Bu birazcık süssün şöyle. Böyle sulu oldu mu da hiç sevmem.
Kanka kır ne olur bunu.
Şunu da şöyle koyacağım. Heh. Domatesimizi, biberimizi de yıkayalım. Dün kayınbabam pazardan almış.
Ne oluyor?
İşte videoyu da böyle çektim size sanki sırtımı dönmüş gibi oluyor can dostlar. Böyle de iyi olmuyor. Şöyle döneyim bari sizlere.
Ne olsa?
Domatesimizi de doğrayalım. Annem de evde Ömer'i avutuyor.
Koydum.
Bana yardıma gelirdi ama Ömüşümüze kavuşunca ayrılamadı.
Abla kırmızı.
Bir de yardıma da zaten şu an pek ihtiyacım yok. Otursun yatsın, üşümüşler. Yürüyerek gelmişler arkadaşlar. Ta inanın ki bayağı uzak ara mesafemiz. Öyle yürünecek yol olsa ben annemgile her gün giderim herhalde. İnanın ki aramız o kadar uzak.
Kanka yüzmemek istedi.
Havada bir soğuk ki biz ahıra girdik. Ahırda donduk.
Yastığın altına sen top getirdin ya bana.
Ondan sonra bunlar da yürüyerekten gelmişler. Ben söylemiştim size. Hasan getirecek gelmeyin diye.
Yastığın altına koydum kutunun içine.
Vallahi çekindiklerinden arkadaşlar. Vallahi çok çekingen annem babam var gerçekten.
Getir bana. Hadi içeriden çikolatalarını getir.
Dememişler yani. Normalde hani bekleseler ne olacak sanki araba eriyecek değil.
Hepsini getir ye bunu.
Bir de Hasan da zaten kaç kere söyledi ben getiririm siz diye.
Hadi hepsini getir ye burada.
Ama maalesef ki anam babam çekingen olduğu için mecburen yürüyerekten gelmişler. Ben de ahırdaydım annemgilin geldiğinde cama baktım annemgil. Yollara baktım, dışarıya çıktım. Yürüyerek mi gelmişler, ayak izi mi var yoksa arabayla mı gelmişler? Araba yok. Evet can dostlar, kaçak anam da burada.
Evet, ben de buradayım.
<laughs>
Buraya yeni geldik. <laughs>
Yürüyerekten gelmişler. Anneme dedim ki sana kızıyordum anne videoda öyle diyorum. Niye kızım diyor bu da. Yürüyerek gelmişsiniz diyorum. İçim yandı vallahi öyle görünce.
Yo anneciğim, vallahi ben Hasan'ı bekleyelim dedim babana.
Hiç dayanamam. He.
Hatta evde oturalım dedim, hem videomu atıp hem de Hasan'ı bekleyelim dedim. O da çocuk ahırda pece dedi, senin nazına mı oynasın? Gidelim, gelirken getirir o da bizi dedi.
Çekindiğinden sanki ne olacaksa.
He, çekinir bir de yani şey yük olmak istemiyor işte.
Ne yükünüz olacak annem?
Babanın her zamanki hali.
Sırtınızda gelecek değilsiniz ya.
Biliyorum anneciğim de. Ahırınızda bildi yani ahırda olduğunu. Gelirken de bak demedim mi sana ahırdalar daha çocuklar dedi.
Biz ahırdan ilken çıkardık. O ben o yanda arıyormuş. Ben bunu bu yanda arıyorum.
Bir de şey giş girdik dedi sabahla ahıra. <clears throat> Sabah ne ya?
Akşam he geç geldiler.
He, akşam giş girdik dedi Hasan.
Ya şunun altını açıyor mu kaynıyor mu?
Salatamız hazır. Annem o pişti mi ki artık?
Ne bileyim bakın bir.
Şöyle mantımıza da bir yoğurt özledim. Sarımsaklı. Babam bayılır.
Bak bakalım.
Yamayı açacağım.
Ellerim temiz. Yeter yeter annem yeter. Şıkır şıkır olmuş. Şöyle çorbam da hazır can dostlar. Fırındaki yemeğim de hazır.
Buna süzgeç veriyor mu?
Şöyle benim annem. Böreğimiz de pişmiş görüyorsunuz. Pişirdim bunu da gündüz. Şuradan bir iki çatal da aldım. Açlığa dayanamadım. Son çare iki şey yiyeyim de dedim.
Süzgeç burada mıydı?
Hey annem oraya bakalım. Ne vereyim mi?
Vallahi versin Cansu ver. Ben nerede bilemedim.
Şunu da süssek acaba küçük mü gelir ki anne? Şunda.
Bir şey olmaz olur.
Benim küçük tavam vardı, yağ tava.
He.
Bulamadım.
Buna azıcık su döküyor mu?
He annem dök. Bir de yağ ısıttım ona. Biz toz biberle yaparız can dostlar.
Aynen ben de işte toz biber demiş, salça katacağım buna.
Tüh. Ağzına tükürmesinler.
Kırdın mı?
Yok kırmadım da kulaklarım çınladı.
Ama kulağı çınladığına bakma canım da.
Tüh demişsin ben de. İyi anacığım, sizin önünüze bir önde sen de misafir ağırladın evde.
He, ben de bugün annemin gil vardı.
Bugün anneannem gül varmışmış can dostlar, annem gilde.
He, geçmiş olsuna gelmişler.
Nasıl geçmiş olsun?
Yani şimdi geçmiş olsuna gelince böyle bir durumlarda.
Ha, evden ayrılınca mı?
Evden ayrılınca olsun, hani kızın gelinin gidince olsun, yani bakalım ne örüyor ne ediyor diye gelmişler.
Ha. Ha, bir de büyük anne ya, annem zaten normal gelmesi de.
He.
Anneannem gil, Emine halam gil varmışmış.
Aynen.
Annemin manevi annesi. <laughs>
Aynen. Manevi anne.
Emine halam. <coughs> Bu yemeğimiz de bayağı yine ısınmış.
Anam.
Anne bu yemek piştikçe aklıma şey geldi. Oruçta sen bize pişirirdin ya böyle.
He.
Vallahi sulu sulu bir o aklıma geldi.
Ah, o mu geldi aklına?
Vallahi. Sen de oruçta sana gelirsem anne ben ondan yap.
Abla.
Tamam inşallah.
Abla bu ne?
Hep beraber gelirsiniz oruçta akşamlar
Bu ne?
Ne anne?
olur.
Ne ablama?
Kaan şu soframızı götür gel.
O Yüksel'in icatları kanun. Yapıyor işte bir şeyler.
Yüksel de Yusuf gibi vallahi acayip derecede şey zeki olacak.
Bak hele şurasını çeviriyor, şeker çıkarıyor, bilmem ne yapıyor.
Allah'ım ne bilir öyle şeyden ya. Şimdiki çocuklar da vallahi bir değişik.
Anne ben bıçağı değildim öyle orayı.
Sen çok zeki bir çocuksun ya.
Buradan da döküyor ya.
Kuzum benim.
Nasıl sever anlatmayı bak.
Anne döküyor oradan atıyorsun kulaklığından.
Nasıl da akıllısın sen, nasıl da. Hangisine koyuyor Cansu bunu? Şuna koy mu?
Ne annem o?
Şey şunu.
Anne.
Mantımız mı? Yok anne şu orta gözümüzü açalım ha orayı.
Gel.
Oradan şey istersen.
Şu.
Mom, mom.
Olur mu şu? Olmaz.
O ne mantıya mı?
Olur mu? İyi olmaz ki.
Mantı için mi bu?
Ama başka tabağım yok ki burada.
Anne o bardaklara bakın ne?
Annem.
Tabak annem o.
Hangi bardaklar annem?
Şu bardakları oradan.
Anne şu kalpliği ver de Yüksel oynasın üstteki kalpliği.
Onlar bardak değil oğlum. Şunu mu?
He mavi var ya.
Ha, plastiğiymiş bunlar.
Masanın önünde.
Abla
Al aşkım.
Ablam.
bana bir su içsek.
Bir, ablam sen al da ellerim şeyli benim
Bardak.
Lastik.
Ha,
sarımsaklı.
Bardak bekleyeceğim.
suyu al oğlum. Al da evimize götür suyu. Bardağı da götür, hadi getir.
Önce bir içsem.
Buranın suyu soğuk olur. İkinci içeriden içer.
He aslanım hadi evde ılışla da hiç hasta olun.
Hadi. Hasta olursun hadi anne.
Yağımız ısınmış. Biraz daha şey yapsın o. Anne ne dediydin sen bana? Ha, tabak vereceğim ya.
Tabak istedim senden. Hı hı.
Küçük borcamımız var anacığım, onu vereyim.
Olur. Borcam daha iyi olur. Yuvarlaklardan bir de ben alsam ne borcamı?
Bir iyi oluyor. Ben bunları yemekten çok şey kullanıyorum.
Karelerden var da yuvarlağından yok. Uzunlardan var.
Ha, dikdörtgen, kare, sende onlar var.
He. Benimkiler biri dikdörtgen, biri kare.
Ben de çorbamızı bir çekeyim şöyle.
Doldurlar.
Makinamızda.
Ana kız yine mutfaktayız biz.
Ben de böyle video attım he.
Hep mi döküm Cansu bunu?
Dök annem dök, bol olsun. Şöyle. Çorbamızı. Bugün lokanta usulü çorba yaptım anacığım. Ne salça var ne nane.
Hasan'ın sevdiği gibi.
He, böyle güzel oluyor. Biraz da bence nane dalgınlığıma geldi. Atardım da ama Ömer içecek ya anne. Onu unuttum.
Da nane daha iyi olmuş atmadığım bak.
He, Ömer içecek ya, boğazına yapışıyor onun. O yüzden.
Yonsur diyor çocuğu.
He. Bu bol vitaminli, bunu içer. Annem ona şey dökecek. Toz biber.
Biber mi? He. Cansu bu daha sıcak.
Sıcak mı? Azıcık serinlesin annem o zaman.
Tamam.
Şöyle şunlarımızı böyle durun.
Dur bir tabağını.
Bulaşıklarımı da öyle koyayım. Makineye atıverdim onları ben hep.
Yemekten sonra doldur olanları.
He, Kaan.
Efendim?
Soframızı bir götür aşkım.
Güzel görünüyor çorba.
Götürdüm.
Götürdün mü? Bir de mavi ayaklı sinimiz var ya bebeğim. Şu Lila nenenin odasında.
Hangisi? Mavi ayaklı sinimiz mi?
He, oraya girdin mi görün zaten sen.
Kenarda.
Gördün mü? Tamam, onu da götür kur ablam.
Siniye koymayalım mı Cansu bunları? Ufak siniyle götürmeyelim mi?
He, götürelim anne. O zaman can dostlar bizim sini sofra kurusun. Videomuzda görüşürüz devamında. Evet can dostlarım, canlarım. Şöyle şimdi çayımızı hazırlıyorum ben. Bulaşıklarımı neydim yıkadık. Yemeğimizi yedik. Annem gül fazla yemedi. Gündüz yemişler. Misafir varmış. Misafirle beraber oturunca tabii ki de yenir. İnsanlar çekinmesin diye annem de zaten videosunda söyledi. Pek yemediler. Öylece sinimizi soframızı kaldırdık. Elhamdülillah Rabbim bugün de nimetimizi verdi, kısmetimizi. Bugün de doyduk. Şimdi şöyle böreklerimi koydum. Bir de ablamın yaptığı tatlılardan koydum tabaklarımıza. Şöyle üzüm koydum. Yesinler de kanları canları inşallah yerine gelsin diye. Şöyle bardaklarım da hazır. Gördüğünüz gibi çayım da tabii ki de hazır. Benim babam çay hayranı, bayılır. Çay diyeceksin başka hiçbir şey istemez, aramaz, sormaz. Şöyle çayımızın altı da kaynıyor gördüğünüz gibi.
Ocağıma da birazcık çay dökmüşüm oraya. Silinecek artık çayım kalktıktan sonra. Neyse can dostlarım, bu videom böyle olsun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Güzel ailemle dolu dolu güzel bir vlog. Öyle işte can dostlar. Şimdi Ömer'imin karnını doyurdum geldim. Ondan sonra çayımızı afiyetle içelim. Sonra inşallah annemgil falan video çekerse orada da görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın. Benim YouTube kanalımda kalın. Konuşamıyorum. <laughs> Siz beni anlıyorsunuz. <laughs>